Domates biber alayınıza gider ulan! Rahat bırakın amcayı.
Sen de kimsin lan?
Yardıma ihtiyacı olanların yanında olan genç bir delikanlıyım. Orço!
Madem psikoloğa gitmen gerekiyor, ben bu psikolog işini ayarlayacağım. Sana çok iyi bir psikolog ayarlayacağım.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yani hamile değilim ben. Yazıklar olsun sizin sapıklığınıza.
Doğu Keskast Ajansı'ndan Cansu.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Aslında ikimizi de oyuna getirdiler.
Oyuna mı?
Bana problemlerimiz var diyorsunuz ama birbirinize bakışınız içinizdeki aşk ateşinin sönmediğini gösteriyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Bu bağ sizi hayat boyu birbirinize bağlasın. Allah bir yastıkta kocasın.
Amin.
Erkeğin özü dedik, bağrımıza bastık. Karı gibi dır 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 dır. Seviyor musun, sevmiyor musun?
Evet. Seviyorum ulan.
Bu oyunu kazanamazsın anne. Ben Güney'i seviyorum. Bunu değiştiremezsin.
Pis Yedili yeni bölümüyle çarşamba akşamı Show TV'de.